Bir gün şeyde taş yarışı yapıyoruz. Bir ben atıyor, bir ona atıyoruz. Tabii tahminen nereye gittiyse sen kazandın, ben kazandım. Tabii ona göre taş buluyorsun. O çakıl taşı gibi taşlar bulacaksın ki çok iyi gitsin diye. Tabii güzel bir taş aldığımı sanıyordum. Taşı bir attım. Aziz de yanımda duruyor. Uy dedik, uy kafam dedik. Aziz bir baktım elleri kafasında kan fışkırmış. <laughs> Taşı Aziz'in kafasına nişanlamışım. Fışkırmış ama çok ilginçtir. Başkası olsa çok sinirlenir. Çok da sinirli bir heriftir zaten. Sinirlenir, laf eder. Hiç dedi, hiç laf etmedi. Kafamı deyip kafamı yardım dedi. Hemen biraz yosun buldu bir yerden. Yosun atı aldı getirdi. Çişin var mı dedi. <laughs> Var, var dedim. Yosunlara tuttu. Yosunları beni işetti. Yosunları hemen o şeyin üstüne bastırdı. Yarasına bastırdı kafasını. Çok ilginç. Tabii bu çok güzel bir teknik. Çünkü o içindeki, idrarın içindeki üre aynı zamanda damarları büzen özelliği var. Yani o damar büzüyor ve onunla kanı durduruyor.
Rahmetli babam o köyden ki 15-16 kilometre, yanlış söyleyebilirim ama 16 ile 18 arası diyeyim, kilometre şehirle köyümüz arasında mesafe vardı. Sabah namazı olmadan kalkardı babam. Şehirde çalışmaya giderdi. Kendisi çok iyi bir taşçı ustası, çok iyi bir marangoz idi. Hangi iş olursa çalışırdı, ederdi. O saatlerde kalkar, o kadar kilometreyi yürüyerek gider.
Paydos olduğunda da yürüyerek yine aynı yolu teper, köye gelirdi. Düşünebiliyor musunuz? Günde en azından 30 kilometre yol yapardı. Bir gün çalışıp bir yemeği almak için. O şartlarda. <laughs>
May you wander far. You will not be lost within.